İstek. Bir şey söyleyin istiyorum. Bir şey söyleyin. Hiç söylenmemiş, hiç duyulmayan ve sözlüklerde tanımlanmamış bir şey. Bir yere gidelim istiyorum. Bir yere gidelim. Hiç gidilmemiş, hiç bilinmeyen ve kirletilmemiş bir yere. Bir çiçek gösterin istiyorum. Bir çiçek gösterin. Hiç koklanmamış, hiç kırılmayan ve kopartılmamış bir çiçek. Bir resim çizin istiyorum. Bir resim çizin. Hiç boyanmamış, hiç buruşmayan ve kopyalanmamış bir resim. Bir sevgi verin istiyorum. Bir sevgi verin. Hiç tadılmamış, hiç tükenmeyen ve yarım kalmamış bir sevgi. Bir çocuk getirin istiyorum. Bir çocuk getirin. Hiç üzülmemiş, korku bilmeyen ve mutsuz olmamış bir çocuk.